Çok arttırıyor. Büyüklere yıkımız az fazla olsa bu.
Tamam, büyüklere fazla vurur.
Araya gidiyor ya.
Araya salmak işte o kalan elli gramı.
Deri altı mı deriz?
Deri altı, deri altı. Dur bakalım.
Önce çakma ver lan çakma.
Ne?
İşte.
Ne aşısı vurdunuz?
E, çelerme.
Çelerme.
E, deri altı. E, aşımızı kim yapıyor?
Yeter.
Ümit Kocaer, veteriner hekim.
Ya yılların yeter nerede?
Bundan başlayalım.
Ulan bu ne acı?
E bir gram işte.
Bu innen acı ya.
E ondan verdiler.
Ulan bundan ben nahar vuruyorum arkadaşlar ya.
E başka inne varsa.
Elhamdülillah. Getir.
Hadi şu, şurada tam da sıcak.
Getir hele gel.
Muhtar bu yakında ölüyor.
Hı? Ne?
Bak.
Ölme işte, geber yalandan açıdan vuruyor işte.
Zayıf. Lan
Dur.
Ulan al deldiriyor işte bu, bu, dur lan.
Allah. Allah.
Ulan dur ayağımı şey ettim dur lan.
Muhtar.
Dur hele ben bundan vuramam ya.
Şey yapalım. Sen kapıyı aç.
Az vurak hele dışına gideceğim.
Muhtar.
Başka inne yok mu?
Şurada bir şey dur lan.
Böyle karışık getireceğim ha.
Dur hele Allah aşkına durun. Dur kapat hele dur. Bunu neyse dur.
Karışık getireceğim.
Bunu karşı getir de ha bu indiğinde ben hep dışına vururum lan. Ama bu kadar uzun indi nasıl olmuş ya? Tutsana bunu. Ulan onu.
E ne bileyim ondan verdiler. Bir de çok çok veriyor demek ki iyisi diye.
Ulan ucu ucu. Ucu ber ucu ucu.
He. E ucunu değiştirek onun.
Şuna.
Şey yapmışlar.
Kaç oradan sürüm kaç. Sıcak mı sürüm? Ettiler emzireceğim onlara ya. Sabahtan beri şu ufaklar hepsi.
Lan vuranadır hemen orada.
Abi hep işte al süreme şunların birini al.
He?
Oo,
Sen çok iç. Bu.
Dur lan dur Allah aşkına. Allah ben bir ne buluyorum bunun nerede bulmuş.
Ben hiç kafasına takmadım.
Ama o tuttu işte.
Tut hele salın lazım. Araya vereceğim ya.
Bu.
At onu sen.
Bu da iki zaman.
O ne Süleyman? Süleyman biraz sıcakta durmasın canım.
Allah sen ne diyorsun? Karıştan mı?
Sıcak geçer.
Dur dur burada.